Günaydın. Saat sabahın 5.30'u. Bugünkü rotamız Yunanistan. Şimdi arabadan eşyalarımı aktardım. Birazdan ekibin kalan kısmını toplayalım. Aleykümselam.
Çok iyi, merhaba.
Okay, let's go.
Tekrar günaydın. Saat 8, biz sınırı geçtik. Şu anda Yunan kapısına doğru ilerliyoruz. Türk tarafını 5 dakikada geçtik diye sevindik ama Yunan tarafında durduk. Bekliyoruz bayağıdır. Yunan sınırını geçtik. Ortalama 1 saat, 1 saat 15 dakikada geçmiş olduk. Türk tarafı çok hızlıydı. 5 dakika içinde geçtik. Ama Yunan tarafında biraz kalabalık vardı. İkinci gişeyi açtılar. İkinci gişeyi açtıktan sonra hızlandı. Çiftçiler yolu kapatmış. Başka yollara soktu bizi. Gelmişken de böyle bir yer gördük. Güzelmiş, bakıyoruz. Biz şimdi Selaro'ya geldik. Türkçe adı Gökçeler. Biz buraya börek yemeye geldik. Dede Ağaç'ta çok güzel börek yapan yerler var. Ama en iyisi burada. Biz Selanik'e geldik fakat Selanik inanılmaz kalabalık. O yüzden burada ufak bir işimiz var. Onu halledip Kavala'ya geçiyoruz. Günaydın. Biz dün Kavala'dan sonra çok yorulmuşuz. Direkt otele geçip uyuduk. Şimdi otelde kahvaltımızı yaptık, çıktık. Bu Gümülcene'nin çıkışında İskeçe Jumbo'ya gidiyoruz. İnternette kapalı gösteriyor ama bir şansımızı deneyeceğiz.
İnternette kapalı yazıyorsa kapalıdır. Biz kapısına kadar geldik ama kapı duvar. Belki dedik yanlış gösteriyordur, bakalım. Ama kapalıymış. Yılbaşı sonrasında herhalde 2-3 günlük izin vermişler. Şansımıza başka yere bakacağız artık. Narlıköy'ün meşhur bir taş köprüsü var. Oraya gidiyoruz şu anda. Arabayla buraya kadar çıkabildik. Buradan yukarı yayan devam ediyoruz. Veysel önden önden gidiyorsun. Alışkınsın tabii dağa çıkmaya.
Abi bizim ata sporu bu. Biliyorsun. O konulara girme şimdi. Ediyorlar yani. Anladın mı?
Biraz da genel kültür.
Bu genel kültüre de sahip olmam şu an etkileyici ama evet. Ama geri
Aslında şu aşağıya da inebilsek amına koyayım.
aşağı inmek bir şey değil de nasıl geri çıkacağız buraya?
Ya buradan iner çıkarız lan.
Kanka buradan da inebiliyorsun. Hiç gerek yok ki kasılmaya. Atlamaya bile gerek yok. Bak şuradan geçiyorsun. Buradan böyle.
Hop hop. Yok şurayı diyorum ya, aşağıya.
Oğlum siz de kaçakçılar gibi ben eşeğim sanki. Önce mayınlı yolu beni <laughs> yolluyorsunuz.
Ben dedim ki aşağıya indim amına koyayım ya. Köprüde anlamamız ama şimdi böyle olunca köprüde olduğumuz anlaşılmıyor.
Ama işte uzaktan çekmek lazım. Benim fotoğrafımı çeksene.
Düşme, <laughs> kötü düşersin.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen.
Poz verin.
Evet, merhaba. Tam bir doğa harikasının içindeyiz şu an.
Evet.
Evet.
Uzun uğraşlar sonucunda.
Evet. Kamerayı 3'ten fazla gördüğümüz için artık konuşabiliyoruz. Biz samimiyete erdik şu an.
Evet, Yunanlıların bile gelmediği yerlere geldik.
Biz şimdi İskeçe'den çıktık. Bulgar kapısına geçiyoruz. Kapıkule'den geçeceğiz. Öncesinde Makaz adlı kapıdan geçiş yapacağız Bulgar'a. İpsala'ya baktık. İpsala'da şu an 1,5-2 saat trafik var. Gerek yok. O sürede Bulgar'a geçeceğiz. Bulgar'dan çok daha rahat geçeceğiz. Biz uygulamayı tekrar kontrol ettik. Pazarkule kapısı boşmuş. Boşuna dolaşmayalım diye Pazarkule'ye döndük. Biz şimdi Pazarkule sınır kapısına geldik. Burada 7-8 araç vardı. Bir yarım saattir falan buradayız. Önümüzde bir araç kaldı. Birazdan pasaportlarımızı vereceğiz. Hemen bunun yanında gümrük noktası var. Tax free almak istediğinizde belgelerinizi önce oraya veriyorsunuz. 2 dakikalık bir işlem yapıyorlar. Ondan sonra pasaport kontrolüne giriyorsunuz. Daha sonradan da Duty Free'nin içinde bir posta kutusu var. Verilen belgeleri oradaki kutuya atmamızı istediler. Biz seyahatimizi Edirne'de ciğer yiyerek bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. El sallayın ben.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.